Selamünaleyküm, videoya hoş geldiniz. Yine bu videoda efsane bir PUBG Redeem Code alacağız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PUBG Redeem Code alacağız.
Bu kod yeni çıktı.
Videoyu da çok uzatmak istemiyorum.
Sanırsam da ilk yapan ben olacağım.
Direkt videoya geçiyorum. İlk olarak yapacağımız şey buradan.
Biz de bunu yabancı YouTuber'lardan görmüştük. Direkt yapıştırıyoruz yani kodu. Bu video çekim tarihim biraz erken oldu. Yayınlama tarihim geç olacak. 4K editlemeyi düşünüyorum bu videoyu. Neyse, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, başlamadan şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ben diğer bu ikinci kanalım, diğer birinci kanalımda da her zaman söylüyordum. Bedava kod veya bedava Google Play kodu veya bedava internet sitem var mı diyordum. Yine bu oyunda da geçerli. Yani bu kanalda da geçerli. Yine bedava kod vereceğiz. Aşağıya yazabilirsiniz. Ayrıca oyunlarda vesaire kodunuz varsa, yani referans kodunuz varsa yine abi sabitler misin dediğinde ben bunları sabitleyeceğim. Ayrıca sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim biliyorsun ki kanal önerme hizmetimiz var. Kanallarınızı öneriyoruz. Yine bu kanalda da aynısı geçerli olacak. Kanallarınızı ücretsiz bir şekilde önerebileceğiz. Yani önertebileceksiniz bize. Bu sayede ne olacak? Daha hızlı gelişeceksiniz. Hani millet 1-0 ekside başlarken siz 1-0 artıda başlayacaksınız. Daha iyi olacak sizin için. Şöyle söyleyeyim. Bunlar da hani çok katılı özel olduğunda, katılı özel aboneler açıldığında çok pahalı olacak şeyler değil. Yine ucuza yapacağız. Ama şimdilik ücretsiz arkadaşlar. Ta ki katılı özel içerikler yayınlamaya başladığımızda güne kadar. Şimdi siz fırsatı iyi değerlendirin bence. Şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum. Videoya geçebiliriz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PUBG Redeem Code alacağız. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçiyorum. İlk olarak yapacağımız şey buradan ID'mizi kopyalamak olacak. Şu kısma geldiğimde şu yan ekrana bir kere tıkladığımda buradan ID'yi kopyalıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Tekrardan Google'ı açıp PUBG Redeem Code yazıyoruz buraya. Yapamayanlar için açıklamalar kısmına bırakırım linkleri. Daha sonra buraya tıklıyorum. İlk çıkan sitedir zaten PUBG Mobile'ın orijinal sitesi. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu ekranda şimdi ID'mizi yazıp kodumuzu alacağız. Bu kod sınırlı sürede geçerli. Yani direkt alın, bitecektir. Kod kısmına da bu yine sizin, bu da sizin, yani kendiniz yazmanız gerekiyor. Sadece kodu benden alıyorsunuz. Koda da şunu yazıyoruz arkadaşlar. BM büyük harflerle B M T D T D Z B Z P R D yazıyoruz. Aşağıya da sağda çıkan kodu yazıyoruz. Şimdi redeem Diyorum. Evet, şu anda hesabımıza eklendi. OK diyorsunuz. Buradan daha sonra bir daha OK dedikten sonra çıkabiliriz. Buradan tekrar oyunuma geri dönüyorum. PUBG Mobile. Tekrardan ana sayfamı döndüm. E-postama baktım. Şu anda kod ödülünü kullan bölümü geldi. 12 saniye önce gelmiş. Bakalım ne geldi. Gördüğünüz gibi kıyafet geldi. Toplamda da bir gün geçerli beyaz tavşan seti geldi. Kullanacağım. Bakalım güzel mi? Siz de görürsünüz. Beğenirseniz de yapabilirsiniz. Şöyle parçala diyorum. Pardon, kullandım. Gerçekten de güzel bir gün geçerli. Ayrıca ikinci kanalımızda, yani ilk olan kanalımızda da bedava internet, bedava kod videoları paylaşıyorum. O kanalıma da bakabilirsiniz. Yeni telefon aldım arkadaşlar. O yüzden videolar biraz gecikti. Şu anda videoları tam gaz yine devam ediyoruz inşallah. Diğer videolarıma da destek çıkabilirsiniz. Dark Header kanalını açıklamalar kısmına koydum. Bu da ikinci kanal olarak açmıştım. Hani birinci kanalımızda biz hep başlamadan derdik bedava kod isteyen var mı veya bedava internet isteyen var mı? Yine bu kanalımızda da tekrarlayacağım. Bedava kod veya internet isteyen var mı arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazsın. Ayrıyetten de şöyle söyleyeyim. Eğer kanalınız varsa, örnek veriyorum 100 aboneli, 200 aboneli bir kanalınız var. PUBG Mobile oyun videoları çekiyorsunuz veya rastgele video çekiyorsunuz. İsterseniz size destek olabiliriz. Hem kanalınız daha hızlı büyür hem de para kazanmaya açarsınız. 3-5 kuruş kazanırsınız. Ama bakın tekrar söylüyorum, isterseniz, zorunlu işte yapacaksın destek çıkacağız falan öyle bir şey yok. Zaten kimse size yaptıramaz. Kimse kimseyi de zorlayamaz. Bana destek çıkacaksın falan yok öyle bir şey. Ama herkese elimizden geldiğince arkadaşlar destek çıkmaya çalışıyorum. Ayrıca de şöyle bir şey var. Dediğim gibi bu kanalda da sadece takipçi hilesi, PUBG Redeem Code ve Brawl Stars hilelerini göreceksiniz. Brawl Stars hilesi dediğimde oyun videoları gelecek genelde. Neyse, bu video kısa olsun. İlk videomuzdu bu. O yüzden bu kadar kısa oldu. Bir de son olarak oyun ekleyeceğim son kısmı. Öyle videolar atmaya çalışacağım. 4K render almaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Arena modu giriyorum. Ayrıca de size ayarlarımı göstereyim. Soruyorsunuz. Ben genelde Ultra HD'de oynuyorum. Ayrıca UHD desteklemiyor maalesef oyun. Ses olarak da 4K sesle oynayınca daha güzel oyunun tadını alıyorsunuz gerçekten de.
PUBG'nin bir sıkıntısı da senkronizasyon. Şöyle söyleyeyim, UHD hala gelmedi. 4K oynamak isteseniz bile oynayamıyorsunuz yani. Telefon ne kadar kaliteli olursa olsun fark etmez. Şimdi oyun moduna gireceğiz arkadaşlar. Birkaç el atalım. Bakalım nasıl olacak. Güzel de devam edersek inşallah videoların devamı gelir. Ben de ilk kez sizinle beraber oynuyorum. Normalde çok oyun oynayan bir insan değilim. İlk kez de bu modda oynuyorum. Eskiden PUBG oynardık. Ama şöyle bir şey vardı bizim zamanımızda. PUBG tek moddu. Hatta şöyle söyleyeyim, biz sadece Erangel haritasında oynardık filan. Daha eğlenceli olurdu. Yeni yeni haritalar gelmişti o zaman. Sanhok filan vardı. İşte yeni bir motor çıkmıştı. Motor map gelmişti filan, böyle güzeldi yani. Şimdi iyice bokunu çıkartmışlar işin. Bir sürü harita var, bir sürü eşya var, bir sürü şey var. Aynı LoL'de de böyle oldu. Bir eşya takımı geldi. Sonra bir daha geldi. Sonra bütün karakterler değişti. Eşya takımları değişti falan. Buna da oyuncular ayak uyduramıyor. Bir de bir şey soracağım arkadaşlar. Bu oyun kanalları diyorsunuz hani abi ne kadar kazanıyor filan. Çok kazanmıyor açıkçası size söyleyeyim. Oyun kanalları kazanmıyor genelde. Hani böyle büyük bir oyun kanalıysanız kazanırsınız. Amacınız kazanmak olmasın. Tabii ki de kazanın. Kazanana da bir şey demem. Ama amacınız kazanmak olmasın. Eğlenmeye bakın. Sonuçta bu sizin bir işiniz. İşinizi güzel yapın. Zaten başarı gelecektir. Keyfinize bakın. Gidip sıcakta amellik yapmak yerine hani burada oyun oynarsınız, işinize bakarsınız. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı yorumlar kısmına yazarsın abi şu kadar güzel oynuyorsun filan. Bu muhabbetleri de severim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Arkadaşlar evet, bu bölümün daha sonuna geldik. Çok güzel bir bölüm oldu. Yarın diğer kanalda daha güzel bir bölüm geliyor. Onda da yine çok aydınlatıcı bir bölüm yapacağız sizinle birlikte. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum sürekli, hani yorum attığınızda cevap vermeye çalışıyorum saniyesinde. Şöyle çok yorum gelmiyor açıkçası öyle eskisi gibi. Azaldı yorumlar. Şöyle söyleyeyim. En az bir video 100-150 falan geliyor rahat. Muhabbet kakara makara dönüyor yani. Artık şöyle bir şey yapmaya karar verdim arkadaşlar. Videonun içine bazı şifreler koyacağım. Bu şifreleri birleştirerek ödüller kazanabileceksiniz. Bu da dediğim gibi sadece hani dikkatli izleyiciler yapabilecek. Diğerleri de videoyu başa sarmak zorunda kalacak. Yapacak bir şey yok. Ama yüklü miktar ödüller vermeyi düşünüyorum. Hani eğlenceli olsun böyle, kazanan abi işte ben kazandım, ben yaptım diyebilsin yani.
Hem eğlenceli geçer hem de zevk alırız videodan. Öbür türlü çok izlenmiyor biliyorsunuz videolarımız. Bu sayede yine videolarımız izlenir. Hani öyle düşünüyorum. Çünkü yapanlar var. Arda Güler kanalına baktım, öyle yapmış mesela. Videoları da gayet izleniyor. Bakalım biz de deneyelim. Olmazsa bedavadan yine veririz ya. Ne olacak? Elimize mi yapışacak? Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Fazla uzatıyoruz <laughs> videoları biraz. Muhabbet kakara makara olsun diye. Hani sonlarda biraz geyik yapıyoruz. Kanalımda izlenme hilesi, abone arttırma hilesi gibi bir sürü video var. Onlara da bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolara, PUBG videolarına görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım.